Speedy M C'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Ee, tek başımayım. Ee, evet farkındayım. Lobide başlattım. Ee, sadece bir duyuru yapıp hemen videoya geçeceğim. Ee, yeni kanalımı açmış bulunmaktayım. Ee, abone olursanız sevinirim. Ee, Facebook sayfam da yakında açılacak. Ee, neyse hadi videoya geçelim uzatmadan. İyi seyirler. Speedy M C'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Başlangıç videosunda da belirttim. Ee, bu ikinci denemem. Yok, üçüncü denemem ve ikisi de aynı map'te, son ikisi de. Ben direkt ortama gideceğim arkadaşlar. Ee, emin değilim ama burasıydı galiba. Şu araba vardı. Ay, kamyonet gibi bir şey vardı. Şöyle. Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olun, likelayın, paylaşın, yorum atın. Hani eksiklerimi de yoruma yazarsanız sevinirim. Ee, aynen bu kılıç chest'im benim. Yani emin değilim de genellikle kılıç çıkıyor buradan. Hani sonra da yalancı falan demeyin. Ee, bu arada herkese Optifine Cape gelmiş arkadaşlar. Bunun da nedenini bilmiyorum. Galiba hediye veya hani birkaç kişi de Mojang baş, başkasıyla anlaştı falan diyor ama sam, hani hediye olduğunu sanmam ama Mojang başkasıyla anlaşıp hani o vermiş olabilir mi diye düşündüm ama o biraz saçma geldi bana. E, evet. Huawei'nin default texture pack'indeyim. E, kendisinin sayfasından bulabilirsiniz ama çok isterseniz zaten. Ve kendi texture pack'imi yani yapmaya başlayacağım. Geçenlerde yapmıştım. Güzel de olmuştu. Ama birkaç tane kötü yanı vardı. E, ona bug vardı. İşte olta gidince beyaz gözüküyordu. Sulardaki efektler değişmişti ve ben ne kadar noob'um şu an. İşte onları düzeltmek için onu kaldırdım. Ama en kısa zamanda yeniden yapacağım. Zaten kanalımız da bugün açıldı. Bugünün tarihini vereyim mi diyeceğim. Ee, on bir Aralık Perşembe. Arkadaşlar iki bin on dört tabii ki de. iki bin on beşe geleceğiz. Güzel. Bir yıl olsun iki bin on beş de daha var aslında. Hoppa. Hoppa nedir? Bu adam mı? Bence hiç gitmeyeyim. Oo, arkacılık yaparsam alırım.
Bak bak. Hadi al. Oh, yes, G G. İyi ki de girmişim yanına. Evet. Şu an başkası gelip clean up yapacak diye <laughs> çok korkuyor. Ee, bir dakika. F P S düşmesi yaşanıyor. O yüzden ben bir yükseğe çıkayım. Heh. Tamam. Güzel ya. İyi gidiyoruz. Hani kanalın gidişatı da iyi olur inşallah. Adam var. Hiç tehlikeye girmeyeceğim arkadaşlar. Adam benden iyidir filan. Ama galiba adam bana gelecek diye hissettim. Ama inşallah gelmez. Çünkü o kadar da pro değilim. Geliyor. Hayır, gelme. Hadi git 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 git. Ay, bakın Optifine Cape bu. Yani bu şekilde gelmiş. Aldım. Cici. Ee, Golden Apple yiyeceğim eğer zor durumda kalırsam. Ve zor durumda kaldım galiba. Cici. Sen de mi? Hayır, seni kabullenemem. Zaten şansı aldım. Sen gelme ya. Lütfen sen gelme arkadaşım. Hani bu videoyu koymak istiyorum hani yenmesem de deathmatch'e kalmasam da, çünkü hani ilk videomuz hem de ilk defa böyle iyi oynadım diyecektim de adamın durumu yok. Ya durumu yok derken gözükmüyor. Acaba alır mıyım? Alır mı? Ama F P S düşmesi yaşanıyor. O yüzden alamam. Gelme. Adam geliyor değil mi? Gel. Ya yok mu buyum arkadaşlar? Bunda ya çok da noob değilim de. Bak Golden Apple yedi, ben de yiyeceğim. Kaçma. Cici ya, boşu boşuna yedi Golden Apple bak. Ulan var ya. <laughs> Gitti Golden Apple. Neyse ben tepeye çıkayım arkadaşlar. Ya bugün hani konumuz yok. Ya var da hani işte kanal yeni açıldı arkadaşlar. Adı speedymc. Desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. Hani yani yarışmalar da olacak, çekilişler de olacak. Hani bunların olacağını söyleyeyim ve iki tane diamond'ım var. Alamadım bunları. Hani gerçekten güzel bir kanal olacak arkadaşlar sizin desteklerinizle. İnşallah destek verirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Zaten siz olmadan hani kanalın bir anlamı olmaz. Siz yoksanız bir kişi eksik demek arkadaşlar.
Sizler kanalı geliştireceksiniz. Ya öyle değil hani. Sizler kanalı iyileştireceksiniz filan. Ee, bu arada Deathmatch başladı, güzel. Ee, Allah! Abi! Ölseydim. Of. İnşallah bu eli kazanırım. Kazanmasam da koymayı planlıyorum. Ee, video düzeninden bahsetmek istemiyorum. Ya bahsetmek istiyorum da hani çok izleyicim yok. Şu an hani kanal yeni, daha demin açıldı. Bu da üçüncü denemem. Hani video şeyine gelirsek yani her gün video koymaya çalışacağım ama hani her gün olmaz. Belki bir hafta hiç gelmeyebilir. Neden? Çünkü sınav haftası olduğunda gelmiyor. Bizde e, iki üç sınav aynı anda oluyor. Yani aynı haftada oluyor. Öyle bir şeyler de oluyor. E, yalnız düşersem çok ağlarım. E, yani öyle. Oo, one v one. Adamı oo. City hack olma ya. Bak Golden Apple yemeyecektim o zaman. Adam bir de tek almıştım. Neyse. Hadi inşallah alır. Oo ya yok da geliştirmişim kendimi. İki vurdum diye artistleniyor. Oy, niye vurdum? Bu adam benden daha pro oynuyordur kesin. Baksana Diamond. Aslında ben de yapıyorum. Yapayım ya. Gelme. Ay bak Golden Apple yemiş. G G arkadaşlar. Neyse, e, <laughs> iyi bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.